Feng Shui ustası, başkasının atalarının mezarını her kazdığında, önce biraz toprak alıp ağzına koyar, tuzluluğunun tadına bakardı. Tadı normal, asistanına tabutu açması için işaret ederdi. Ama bugün, yaşlı Kim dokunulmaz bir varlıkla karşılaşmış gibiydi. Mezarın yakınındaki toprağı tattıktan sonra ifadesi anında ciddileşti. İleri baktığında, mezar taşının o kadar pürüzsüz olduğunu fark etti ki, üzerinde bir isim bile yoktu. Yaklaşıp daha yakından incelediğinde, köşede sadece 38 ile başlayan bir dizi sayı gördü. Sağ altta, sonra tekrar mezarın başında durdu. Feng Shui ustasını görünce daha da huzursuzlandı ve hemen onu tutan kişiye, büyük babası için bu araziyi kimin mezar olarak seçtiğini sordu. Onu tutan kişi, büyük babasının 2. Dünya Savaşı ve Kare 39, NDA büyük meziyetlere sahip biri olduğunu söyledi. Holeye adında bir keşiş, büyük babası için bu Feng Shui arazisini seçmişti. O dönemde mezar soyguncuları çok yaygın olduğundan, keşiş büyük babasını adını açıklamadan gizlice gömdürdü. Mezar taşındaki hesaplama, yaşlı Kim ve Kare 39, iyi daha da şüphelendirdi çünkü mezar sahibinin ailesi zengin iş adamlarıydı. Ancak mezar o kadar basitti ki mezar taşı da yazılardan farklı değildi. Yeğen, büyüklerin bunu mezar soyguncularını engellemek için yaptığını açıklasa da, yaşlı Kim ve Kare 39, in şüpheleri hala dağılmamıştı. Bu yüzden bu cömert ödülden vazgeçmeye karar verdi. Muda iş adamının mezarı yıkmasına yardım etmek istemiyordu. Bu durum yaşlı Kim ve Kare 39, in arkadaşlarını endişelendirdi. Bu görevi tamamlamak, hemen emekliye ayrılmaları için yeterli olduğundan, bir açıklamaya ihtiyaçları vardı. Yaşlı Kim önce karmaşık duygularını yatıştırdı. Ardından 30 yıl aşkın süredir yaptığı çalışmalarda, bu kadar yoğun yin enerjisine sahip, bu kadar vahşi bir araziyle hiç karşılaşmadığını söyledi. Dağa tırmandığı andan itibaren sıra dışı bir şey keşfetti. Tüm dağ çitle çevrildi ve özel bir bölge haline geldi. Dağın zirvesinde yoğun yin enerjisi yayıldı. Sonra tilkiyi tekrar gördü. Tilkiler mezarları genellikle yuva olarak kullandıkları için mezarların yakınında beliren tilkiler, Koreliler ve Kara 39, in tilkilerin yaşadığı yerlerin mezar yapmak için daha da elverişsiz olduğuna inanmalarına neden olur. Ayrıca, yaşlı Kim, buranın bir cinayet diyarı olduğunu yeni fark etmiş ve buranın şeytan diriltmek için harika bir yer olduğu sonucuna varmış. İnsan gömmek içinse kesinlikle uygunsuz. İnsanlar mezarları kasıtlı olarak tahrip ederlerse, büyük olasılıkla hayatlarını kaybederler. Bu eylem son derece tehlikeli olsa da, yaşlı Kim ve Kara 39, in arkadaşları zengin olma fırsatını kaçırmak istemezler çünkü. Böylece, karşı önlemleri görüşmek üzere kiracıya geri döndüler ve büyük babasının büyük bir servet bırakıp vefat etmesinden bu yana çektiği acıları da öğrendiler. Aile sürekli olarak tuhaf şeylerle karşılaştı. Kiracının babası önce bilinmeyen nedenlerle vücudunun bir tarafı felç oldu. Ardından kardeşi bilinmeyen nedenlerle akıl hastası oldu ve intihar etti. Önceki kiracı Feng Shui konusunda bilgi almak için birini aramış, ancak kimse büyük babasının mezarına dokunmaya cesaret edememişti. Daha sonra tüm aile, büyük babasından uzakta olmanın güvenli ve sağlam olacağını düşünerek Amerika ve Kare 39 ya taşındı ancak yine de kötü şanstan kaçamadılar. Karısı bilinmeyen nedenlerle iki düşük yaptı. Şimdi büyük zorluklarla bir erkek çocuk doğurdu ancak çocuk doğumundan beri durmadan ağlıyordu. Amerika ve Kare 39'daki en iyi hastane bile sebebini bulamadı. Eğer bu durum devam ederse kiracı yakında tehlikede olacaktı. Bu yüzden kiracı Hoala Mayman Sorcerer ile iletişime geçmesini istedi. Bu psişik yeteneğe sahip olan büyücünün, atalarının mezarında bir sorun olduğunu anlamak için çocuğun öğrencilerine bakması yeterli. Büyük babasının ruhunun işkence gördüğünü ve bu yüzden torunlarına sorun çıkarmak için geldiğini iddia ediyor. Ancak Feng Shui ve mezar kazma işlerinden anlamadığı için ortağı Bay Kim ve Kara 39, iyi ve Feng Shui ustasını arıyor. Şimdi, onu işe alan kişi dürüst davranıyor. Bay Kim artık hiçbir şeyi saklamıyor. Herkesin duyabileceği şekilde tüm hikayeyi açıkça anlatan büyücü, diğer sayı dizisinin mezar taşının sağ alt köşesinde olduğunu söylüyor.
Mezar, bu adresin boylam ve enlemidir. Bu boylam ve enlem, burayı mezar olarak seçen Holeye adlı keşişin mezarının bulunduğu yerdir. İfşa edilemeyecek bir sır olmalıydı. Ancak kiracının bu konuda kesinlikle hiçbir şey bilmediğini söylediğini duyduğunda, yaşlı Kim, herkesin çıkmaza girdiği doğru zamanda aceleci davranmaya cesaret edemedi. Hualam, her iki taraf için de iyi olan bir çözüm önerdi. Yaşlı Kim uğurlu bir gün seçtikten sonra mezarı yıkmak ve aynı anda ip atlamak. Den, Hualam ve Kara 39, IN isteği üzerine yine iyi oldu. Domuz yılında doğan 5 kişiye mezar kazdırmak için Hualam önce üzerlerine at kanı sürdü. Ardından saçlarını domuzun ağzına tıkadı. Böylece mezardaki kötü ruh, mezar kazıcıdan domuza geçerdi. Hualam daha sonra ip atlama yöntemini kullanarak kötü ruhu kovardı. Her şey hazırdı. Hualam, yüzünde ve bacaklarında bir kesik varmış gibi yapmak için bıçak kullandı. Ardından yanan ateşe gidip bir avuç kömür aldı. Yüzüne sürdü ve doğru zamanı bekledi. Onu tutan kişi Luoyang salonunu tuttu ve mezara sertçe vurarak 3 kez ve koğut, mezarı kırın ve koğut diye bağırdı. Mezar kazılmaya başlandı. Hualam, her kürek darbesinde domuzun vücudunda bir kesik açtı. Ritüeli çılgınca gerçekleştirirken, mezar yavaş yavaş kazılmaya başlandı. Kısa sürede bir tabut ortaya çıktı. Bu sırada Hualam ve Kara 39, IN görevi tamamlanmıştı. Bir sonraki görevi Feng Shui ustası Lao Kim devralacaktı. Mezarı atlar atmaz kemiklerinden gelen soğuk bir hava hissetti. Dikkatli bir incelemenin ardından tabutun tekrar kazıldığını fark etti. Ardıç ağacından yapılmış bu ağaç türü, yalnızca kraliyet ailesi tarafından kullanılabilir. Görünüşe göre, tabutu kiralayan kişinin ailesi gerçekten zengin ve varlıklıymış. Ardından birkaç kişi tabutu taşımak için güçlerini birleştirmiş. Tabutu arabaya koyduktan sonra, Bay Kim mezara bir madeni para atmış ve tabutu getiren kişiye tabutu hemen yakmasını söylemiş. Bu, tabutu kiralayan kişinin de isteğiydi. Tabutu getiren kişi, ona içinin rahat olmasını söylemiş. Başkan için bile tabut yapmıştı ve hiç başarısız olmamıştı. Ancak tam o sırada bir kaza oldu. Aniden, beklenmedik bir şeyler bulma umuduyla bir mezar kazıcısı mezarı karıştırdı. Sonuçta, kiracının ailesi o kadar zengindi ki, mezarda epeyce mezar eşyası olmalıydı. Ama beklenmedik bir şekilde hiçbir şey yoktu ve adam küçük bir yılan buldu. O kadar korkmuştu ki, bir bıçakla kesti. Küçük yılan, bir kadının sesine benzeyen bir ses çıkardı ve her şey bitti. Göz açıp kapayıncaya kadar gökyüzü kara bulutlarla kaplandı. Gökyüzü aniden karardı ve ardından su sızması gibi bir sağanak yağdı. Yaşlı Kim fark etti. Uğursuz yaratık hemen koşup kiracıya, kralın ruhu yağmurlu bir günde yakılırsa ruhun mutlu bir şekilde yeniden doğmayacağını, bu yüzden tabutu geçici olarak yakındaki bir hastane morgunda saklamaları gerektiğini bildirdi. Kiracı kabul edince, tabutu getiren kişi hemen hastanede çalışan arkadaşının yanına gitti. Paranın gücü sayesinde tabut geçici olarak morga kaldırıldı. Gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra arkadaşı ona dışarı çıkıp bir içki içmesini söyledi. Cesedi ısıtmak için sıcak çorba, tabuttaki kişi yeni çıkmıştı ki arkadaşı hemen tahta tabuta döndü. Tabut o kadar güzeldi ki, içinde epeyce mezar eşyası olmalıydı. Bu yüzden hemen bir alet kullanarak tabutun bir köşesini açtı. Göz açıp kapayıncaya kadar tabuttan bir şey fışkırdı ve Hualam koşarak geldi, şok oldu ve yere düştü. Neyse ki Hualam hızla kendine geldi, ancak burun kanaması devam etti. Yaşlı Kim ve Kara 39, iyi tabuttaki şeyin çıktığını söyledi. Kötü ruh. O gece zengin adamın lüks villasında, felçli baba pencereden boş boş dışarı bakıyordu. Babam hayalet tarafından rahatsız ediliyordu. Bu yüzden yaşlı adam pencereyi açtı. Yaşlı adam, ölen babasının sürekli adını seslendiğini duydu ama etrafına bakınca hiçbir şey göremedi. Aynaya bakmak için başını çevirebilseydi, kesinlikle o tuhaf silüeti görecekti. Yaşlı adamın kulağına bir ses çınladı. Burada süt ve bal var. Baba yerde, üşümüş ve aç. Yaşlı adam hemen titredi. Yanına gelip acı dolu bir nefes alınca, hayalet ve Kara 39, oğlunun kendisine eşlik etmesi için aşağı inmesini istediği ortaya çıktı. Bu yüzden elini yaşlı adamın kalbine götürüp doğrudan oğlunun canını aldı. Başka bir odada, zengin adamın annesi daha normalleşti. Bu sırada televizyondaki bir programa dans ediyordu. Ancak beklenmedik bir şekilde dans partneri görünmez hayalet oldu. Hayalet, acı dolu çığlıklarla gelinini de alıp götürdü. Hualam, tabuttan fırlayan şeyin ne olduğunu çok iyi biliyordu çünkü.
Yer altında sürekli soğuk ve nemli bir ortamda yaşayan hayalet, içinde büyük bir öfke biriktirmiştir. Tüm günahları torunlarına yükler ve onlardan teker teker intikam almaya gelir. Bu gece iki kişi ölmüştür. Kontrol altına alınamazsa, yeni doğan bebek de dahil olmak üzere daha fazla insan ölecektir. İki kişi, harekete geçmek için ayrılmaya karar verir. Yaşlı Kim, güvenliğini sağlamak için zengin adam PG ve Kare 39, U bulmaya gider. Hualam ve diğerleri, öldüren hayaleti karşılama törenine hazırlanır. Diğer torunlar geri döndüğünde her şey hazırdı. Hualam, Nama Amitabha Buda ve Kare 39'yi söylemeye başladı. Bongru ve Kare 39'nun asistanı da Nama Amitabha Buda ve Kare 39'nun ritmine göre zıpladı. Gittikçe yükseğe zıplarken, YGUN aniden Bongru ve Kare 39'nun bedenine siyah bir gölgenin girdiğini gördü. Bongru hemen başka bir insana dönüştü ve Hualam ve Kare 39 A doğru koştu. IANG Gan ipi sıkıca çekmeseydi, iki kişinin yüzleri neredeyse birbirine değecekti. Hualam bu sahnelere alışkındı ve tamamen korkusuzdu. Karşısında sadece çocuklarım, nazikçe ona gitmesini ve insan dünyasında kötülük yapmayı bırakmasını tavsiye etti. Hepsini geri getirmeliyim. Konuşmasını bitirir bitirmez Bong yüzüstü yere uzandı ve sürekli kusuyordu. Belki de ruhu diğer tarafta bedenini terk etmişti. Zengin adam her zaman endişeli ve huzursuzdu. O sırada yaşlı Kim aradı ve otele doğru yolda olduğunu, Yong ve Kare 39, evde odada kalıp onu beklemesini söyledi. Ne yazık ki, tam o sırada dışarıdaki kapı çalındı. Tam kapıyı açacakken kapı tekrar çaldı. Yaşlı Kim ve Kare 39, in sesi yükseldi. Cu çok korkmuştu ve aceleyle ne yapması gerektiğini sordu. Kesinlikle kapıyı açmayın, olduğunuz yerde kalın. Kıpırdamayın, yoldayım, durum acil. Kapıyı açın, size açıklayayım baç. İyi duydunuz mu? Kapıdan uzak durun ve pencereye gidin. Önce pencereye gidin, pencereyi açın, büyük babanız sizi koruyacaktır. Büyük babanıza güvenmelisiniz. Hemen pencereyi açın. Garip bir şekilde gülümseyen bir adamla birlikte, zengin adam sonunda büyük babanızın tuzağına düştü. Taki. Yaşlı Kim, garsonu bulup kapıyı açtığında, masada tuhaf bir ifadeyle duran zengin adam Paç ve Kare 39'u gördü. Ve Kot, Paç kardeş, iyi misin? Ve Kot, yarımadadaki genç adam çok yaşasın. Yüzlerce uçaktan gelen uçak ve top seslerini duydu. Ve Kot, ilerleyin, Japon tebaası, ve Kot, Yang Gao, güneş bayrağı altında süngülerinizi takın. Ve Kot, Büyük Doğu Asya ve Kare 39'nun birleşmesi için, Japon İmparatorluğu için canınızı feda edin. Ve Kot, konuşmasını bitirir bitirmez, zengin adam birkaç kilo kara kan kustu. Yaşlı Kim de şaşkına döndü ve garsona aceleyle ambulans çağırmasını söyledi. Aynı anda Hualam ve iki kişi tabutu cenaze arabasına koydu. IANG Gan, yaşlı Kim Bao ve Kare 39'yu çağırdı. Zengin adama, her yere zarar veren hayaletin yayılmasını önlemek için cesedi en kısa sürede yakmaları gerektiğini hemen anlattı. Zengin adam parkta muhtemelen iki kişinin konuşmasını duydu. Son su şişesini aldı ve hepsini içti. Yaşlı Kim dil sorduğunda başını çevirdi ve durmadan Japonca konuştu. Tilki, yaşlı Kim ve Kare 39, in belini kesti. Hala şüphe içindeyken, zengin adamın boynu geriye doğru dönmeye devam etti. Yaşlı adam dehşete kapıldı ve arkasındaki yansımaya baktı. İki elin başını sıkıca tuttuğu belliydi. İşte böyle, zengin adam herkesin önünde tuhaf bir pozisyonda öldü. YGUN ve diğerleri sonunda tabutu cenaze evine getirdiler. Ancak artık zengin adamın ailesindeki tüm karar vericiler ölmüştü. Uşağın hatırlatmasına göre, yaşlı adam sadece telefon görüşmesi yapabiliyordu. Yurt dışındaki zenginlerin akrabaları, tabutu yakmaları için yalvarsınlar. Aksi takdirde, akrabaların tüm ailesi büyük olasılıkla bu kötü şanstan kurtulmakta zorlanacaktır. Sonunda yaşlı kadın onaylarcasına başını salladı. YG de hemen ateş düğmesine bastı. Ateş göz açıp kapayıncaya kadar alevlendi. Herkes sadece resme bakıp, içindeki deniz kemikleri yanana kadar derin bir sessizlik içinde dua edebildi. Sonra simsiyah eller hareket etmeyi bıraktı. Sonra, bulanık siyah figür iç çekti ve yavaş yavaş kayboldu.
Zengin adamın karısı hastane odasına koştuğunda hiçbir iz yoktu. Bebek de normale dönmüştü. Herkes her şeyin bittiğini düşünürken, başka birinin sorunu ortaya çıktı. O sırada mezarı kazmaya yardım eden işçiydi. O andan itibaren işçi ciddi şekilde hastalandı. Hangi hastaneye gittiyse de sebebi bulunamadı. Ne kadar kaçınmaya çalışsa da yılan sürekli ortaya çıktı. İşçi, etrafında dokunmaması gereken bir şeye dokunduğunu biliyordu. Dokunma ama artık pişman olmak için çok geçti. İşçi Feng Shui ustası yaşlı Kim ve Kare 39'den, onu kurtarmak için ikiye böldüğü yılanı bulmasına yardım etmesini istedi. İşçi ondan kendisini affetmesini istedi. Ancak sözlerini bitiremeden gözlerinden kan ve yaşlar aktı. Yaşlı Kim reddetmedi ve hemen o kasvetli dağa geri döndü. Ne de olsa, böylesine yoğun bir yin enerjisiyle dolu bir mezarı kazmak da yaşlı Kim ve Kare 39'e emanetti. Etrafına baktığında, yin enerjisinin yoğun olduğunu gördü. Yaşlı Kim yalnızdı ve o da başladı. Tüyleri diken diken olan yaşlı Kim, kötü ruhları kovmak için vücuduna tuz serpti ve ardından ormanda birçok tilkinin toplandığı çukura inip bir mezar kazmaya başladı. Yaşlı Kim ve Kare 39, in mezarına bakarken, uzun süredir kazmamıştı ki bir işçi tarafından ikiye bölünmüş ölü bir yılan buldu. Yaşlı Kim hemen koridoru yere bıraktı ve yılanın başını ortaya çıkarmak için elleriyle toprağa kazdı. Bu sahne yaşlı Kim ve Kare 39, iyi o kadar korkuttu ki neredeyse düştü. Aniden yaşlı Kim, koridorun altında bir şeye dokunuyormuş gibi hissetti. Tahta sesine benzeyen bir ses duydu. Yaşlı Kim hemen koridoru fırlatıp attı. Çıplak elleriyle toprağa kazıyordu, kazmasa bilemezdi. Kazdığı anda irkildi. Karanlık mezarın içinde bir tabut çıkardı. Dik bir tabuttu. Bu tuhaf tabut dikey olarak gömülmüştü. Yaşlı Kim daha önce böyle gömülmüş bir tabut görmemişti. Hemen daha sonra gelen kişiyi aradı. Yaşlı Kim ve Yun tabutun büyük bir kısmını kazmışlardı. Yun da daha önce dikey olarak gömülmüş bir tabut görmemişti. Üstelik o kadar büyüktü ki, Hualan ve Bombos da yere dikey olarak yerleştirilmiş dev tabuta bakmak için koştular. İkisi de çok şaşırdılar ve bu tabutu dikkatlice incelemek için delikten aşağı indiler. Zengin ailenin atalarının tabutlarından bile daha eski olduğu belliydi. Dahası, sanki içindeki şeyin dışarı akmasından korkuyormuş gibi demir çivilerle sabitlenmişti. Hualan bir şamandı. Bu tabutun tehlikeli olduğunu açıkça hissediyordu. Bu yüzden geçici olarak orada kalmasını önerdi. Dokunmayın ama Feng Shui ustası ve yaşlı Kim her şeyi açıklığa kavuşturmak istedi. Sonra herkes tabutu yerden çıkarmak için güçlerini birleştirdi. Tabut yerden kalkar kalkmaz etrafındaki tilkiler korkup, sanki korkunç bir şeyle karşılaşmışlar gibi dört bir yana kaçıştılar. Tüm figürü görünce herkes biraz şaşkına döndü. Bu kadar büyük bir tabut, gerçekten de bir insanı taşımak için tasarlanmış gibi görünmüyordu. Ardından dört kişi, tabutu dağdan aşağı indirmek, bir arabaya yüklemek ve dağın eteğindeki asıl tapınağa götürmek için güçlerini birleştirdi. Nazik yaşlı keşiş, devasa bir tabut görene kadar gece kalmalarına izin verdi. Yaşlı keşiş de biraz şaşkındı. Hualam, yaşlı keşişten tabutun etrafına eşit şekilde yapışkan pirinç serpmesini istedi. Öfkesini bastıramayacağından endişelenerek, yapışkan pirincin üzerine at kanı da serpti. Zengin yaşlı kadın haberi alınca aceleyle tapınağa gidip Kök'ü çağırdı. Ancak babasının mezarında neden fazladan bir tabut olduğunu bilmiyordu. Ayrıca babasının neden bu kasvetli topraklara gömüldüğünü de anlayamıyordu. Yaşlı Kim, sanki bir şey tahmin ettim. Mezar taşında Merkez Konseyi Başkan Yardımcısı Kont Park Ganhun yazıyordu. Meğer babası ülkeyi satmasıyla ünlü biriymiş. Keşiş de bu yüzden babasını böyle cezalandırmış. Yaşlı kadın, babasının hain olmasından utanmış, bu yüzden başka bir şey söylememiş. Sonra herkese Jan adlı keşişin Koreli değil Japon olduğunu, gerçek adının Murayama Janji olduğunu söylemiş. Sonra bir fotoğraf çıkarıp yaşlı Kim ve Kare 39'e vermiş.
Duyduğuma göre, 8 ölümsüz eyalet ve Kara 39, in coğrafyasını bilen biriyim. Ama onlara sadık olan babamı neden o kötü topraklara gömüyorlar? Bu gerçekten anlayamadığım bir şey. Hualam, fotoğraftaki kişiye baktı. Sanki daha önce bir yerlerde duymuş gibiydi ama hatırlayamıyordu. Hualam, ablasına sordu. Ancak o zaman Murayama ve Kara 39'ın bir Japon tilki ruhu Onmyoji olduğunu hatırladı. Hualam ve Kara 39, I.N efendisi Murayama ile daha önce tanışmıştı. Tek bir bakışta kaderinin çok güçlü olduğunu görebiliyordu. İnsan değil, bir tilki ruhu olan Lam, bir şey olacağından endişelenmişti. Efendisinin hayaletinin gitmeden önce arkasında belirdiğini fark etmemişti. Yaşlı kadın 20 milyar dolarlık hediye hazırlayacağını söz vermişti. O tabut ise kesinlikle ailesinin değildi, İstedikleri gibi kullanabilirlerdi. Ardından herkes yılanın başını yakıp ruhunu kurtarmak için dualar okudu. Hualam, herhangi bir sorun çıkmaması için tabutun yakılmasını önerdi. Herkes hemen aynısını yaptı. Yarın sabah erkenden yakma töreni için keşişin evine götürmeyi kabul etti. Bütün gün meşguldü. Yaşlı keşiş onlara yiyip içmeleri için yiyecek ve su hazırladı. Tapınakta bir gece dinlendiler. O gece bir şey olacağını kim düşünebilirdi? Bomru uyuyordu ki bir hayalet ona bastırdı. Bir hayalet onun üzerinde durdu ve onu çiğnedi. Bomru çiğnendi ve uyandı. Gözlerini açar açmaz yaşlı keşişin kanlı hayaletinin sürekli olarak karaciğerinin oyulduğunu bağırdığını gördü ve Bomru ve Kara 39, yü çiğnemeye devam etti. Bomru durumun iyi olmadığını biliyordu. İnsanlar hareket ederken, sadece parmağını kullanarak yere büyü çizebiliyor. Sonra kalk, uyku felcini başarıyla kır, uyan, bu yaşlı keşişin herkes için uyarısı. Bombri'yi aceleyle bir domuz ahırında etrafına bakındı. Koku doğrudan burnuna geldi. Yerdeki ölü domuzların hepsinin mideleri kesilmişti. Domuz ahırının sahibi dev bir insansı canavar tarafından iki parçaya ayrılmıştı. Yosun korktu ve aceleyle kaçarak Hualan ve Kara 39'ı çağırdı uyan. Sadece tabutun ikiye kırıldığını keşfetmek için, içindeki şey kaçmıştı. Tavanda kaybolmuş büyük pembe bir delik de vardı. Mühürleri sadece dört tarafı kapatıyordu. Tabuttaki zombi mührün üzerinden kaçtı. Aceleyle diğerlerini çağırmaya gitti. Hualam tabutta bir Japon samuray miğferi buldu. O anda tabuttaki zombi karnını doyurup geri döndü. Hualam zombi ve Kara 39'nin kocaman bedenini gördü ve o kadar korktu ki yere diz çöktü. Miğferimi alacağım. Sen insan mısın? Ben insan değilim.
Ben senin
Astınım. Ne olmuş yani? AIU balığını ve kavunu hazırladın mı? Ne dediğimi duyamıyor musun? Aslında bu zombi Tokugawa döneminden bir general. Yasu, ordu tarafından İmjin Savaşı ve Kara 39'na katılmak üzere Kore Yarımadası ve Kara 39'na gönderilmiş. Ordu o dönemde iki kanada ayrılmıştı. Doğu kanadı ve Batı kanadı. Batı kanadı AIU balığı yemeyi sever. Doğu kanadı kavun yemeyi sever. Bu yüzden Toyotomi Hoshi ve Kara 39'nin Batı kanadı generali özeldir. Balık yemeyi sever AIU, Hualan ve Kara 39, IN balık hazırlamadığını duydu AIU, Hualan ve Kara 39, IN insan olduğunu keşfetti ve general çok sinirlendi. Bu sırada zombi tüm şeklini açıkça görebiliyordu. Vücudu neredeyse 3 metre boyundaydı. Bombru zombi tarafından yakalandı. Bombru ve Kara 39'nun başı zombinin elindeydi. O zamanlar bir çocuk kadar küçüktü. Zombi, Bombru ve Kara 39'yu öldürmedi. Onu kendi küçükleri olarak aldı ve küçüklere kalplerindeki hazineler gibi davrandı. Görmek için kalplerini ve karaciğerlerini çıkarmalıydı. Zombilerin insanların karaciğerlerini çıkarmayı sevmesinin nedeni. Zombi, Hualan ve Kara 39, IN kalbini ve ciğerini çıkarmaya hazırlanırken, Onmyoji Tilki ruhu, ciğer yemeği en çok seven tilki ruhu olarak onu lanetledi. Zombiyi gören adam, Hualan ve Kara 39, IN arkasındaki kule ustasını fark etti. Zombi olmasına rağmen, savaşan devletler döneminin ruhsal zekasını geliştirmişti. Huang'tin Budizmi saygısızlıktı. Ne olursa olsun, Buda ve Kara 39'nun önünde düşüncesizce davranmaya cesaret edemezlerdi. Ardından, ellerini kavuşturup herkesin şaşkınlığı önünde tüm vücudunu yakarak Buda ve Kara 39'nun adını haykırdı. Herkes, beklenmedik bir şekilde, bu zombi büyüyü öğrendi ve uçarak uçan bir zombi seviyesine ulaştı.
Bu aşamada zombiden kaçmak üzere oldukları söylenebilirdi. Orada bulunan herkes ateş ışığı tarafından bir illüzyona sürüklendi. Ateş topu kısa sürede uçup gitti. Yaşlı Kim ve Yegan hala illüzyonun içindeydi ve henüz uyanmamışlardı. Bombre, bir ağız dolusu taze kan tükürdü. Ancak o zaman Hualam uyandı. Bombre, acil tedavi için hastaneye kaldırıldı. Neyse ki hayatı kurtulmuştu. Ancak Bombre bir daha uyanamadı. Bombre ve Kara 39'nun şansının yaver gittiğini gördüm. Hualam ve Kara 39, Ine ablası ve kız kardeşinden yardım istemesinin sebebi de buydu. Sonra üçü, hayaletlerin en çok yemeyi sevdiği tatlıları yem olarak kullanarak ruh kovalama ritüeline başladılar. Üçü sırayla onu baştan çıkarmaya çalıştı ve sonunda Bombre ve Kara 39'nun üzerinde saklanan küçük hayaleti ortaya çıkardı. Çabuk söyle bana küçük kaplumbağa. Efendim 10.000 kişiyi öldürüp tanrı olan kişi. Peki senin efendin nerede? Yaşlı Kim, zengin adamın ölmeden önce söylediği ve Kot, tilki kaplanın belini kesti ve Kot sözlerini hatırladı. Ölüler, aslını aramak için tapınağın deposuna geri döndüler. Mezar soyguncularının bıraktığı eşyalar arasında, yaşlı Kim o döneme ait bir defter ve bir grup fotoğrafı buldu. Anlaşılan bu insanlar mezar soyguncusu değil, vatansever bir grup gençti. Yaşlı Kim sonunda tilki ruhunun o zengin, Japon yanlısı adamı neden oraya gömdüğünü anladı. Tilki ruhu, kimsenin onu rahatsız edememesi için ölülerden bile faydalandı. Yaşlı Kim ve Kara 39, in cesedini yok etmek için bir Feng Shui tekniği geliştirmişti. Salon, tilki ruhunun çaktığı demir çivileri bulmaya çalışarak o kasvetli mezara döndü. Ancak uzun süre kazmalarına rağmen demir çivi bulamadılar. Yaşlı Kim pusulayı eline alıp yön aramaya devam etti. Yeri belirledikten sonra hemen aşağı doğru atıldı. Hemen korktu ve geri çekildi. Ve Kot, bu ne be, efendi, bana bak, buradayım, senin bedenin olmak istiyorum. Ve Kot, o alam aceleyle büyüyü bozdu ve tekrar uykuya daldı. Herkes korkmuştu. Daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmamışlardı. Hangi genç zombi bu kadar acımasızdı? Yaşlı Kim, bildiği durumu herkese anlattı. O küçük tilki Omyoji, yarımadanın servetini yok etmek istedi ve haritadaki kaplanın beline bir çivi çakarak Kore ve Kara 39'nin servetini kesti. Genç zombi çiviyi koruyacaktı ve zengin adam da başkalarını kör edip kimsenin yaklaşmasına izin vermeyecekti. Yaşlı Kim, üstadının bitirmediği kariyerini tamamlamak istiyordu. Bu yüzden o çiviyi onun gibi söküp atma riskini aldı. Gan, Genç Zombi ve Kara 39 ile aynı fikirde değildi. Bu çok güçlüydü. Aslında bununla başa çıkamazlardı. Yaşlı Kim, onların soyundan geldiklerini düşünüyordu. Sadece kendi başlarına değil, gelecek nesilleri için de düşünmeleri gerekiyordu. Hualam, tartıştıktan sonra, yaşlı Kim ve Kara 39, In Bombru ve Kara 39'nun vücudundaki elmas sutra ve Kara 39, yi görmesi için zaman kazanmak adına zombi ve Kara 39, yi mağaradan çıkarmaya karar verdi. Hualam, zombi ve Kara 39, nin oltasına takıldığında, kutsal yazıdan kasıtlı olarak kaçındığını aniden fark etti. Bu sayede Bombru hayatını kurtarabildi. Böylece herkes vücudunun her yerine balıklar getirip, Elmas Sutra ve Kara 39, YLA dolu bir şekilde, kasvetli mezara döndü. Yaşlı Kim, mezara bir AIU balığı attı. Sonra bu kadim ağacın dibine kadar uzanan patikada AIU balığını yem olarak kullandı. Şaman Hualam, bu kadim ağacın manevi bir kökü olduğunu ve bu toprakların koruyucu ruhu olduğunu tek bir bakışta görebiliyordu. Her şey hazırdı. Şimdi öküz zombi av aramaya çıkacaktı. Hualam, yaşlı Kim ve Kara 39, iyi zaman kazandırmak için zombi ve Kara 39, iyi kadim ağaca çekecekti. Din ve Kara 39, iyi bulduktan sonra, yaşlı Kim onu at kanıyla yıkayıp yok edecekti. Diğer tarafta, en büyük ve en küçük kız kardeş, Bombru ve Kara 39'nun bacağına bir büyü yazarak onu koruyorlardı. Dik klanının şamanizminde alnına ve Kot, Ke ve Kot yazan tavuk, Yin ve Yang ve Kara 39'ı temsil eden bir nesneydi. Tavuk, Bombru ve Kara 39'nun sevdiği kişinin canını almak için hazırlanmıştı. Tavuğu sıkarak öldürmek, yaygın olarak ve Kot, havayı yeniden şarj etmek ve Kot olarak bilinir ve tavuğun ölen kişinin yerine ölmesi anlamına gelirdi. Kısa süre sonra, saat gece 1 olmuştu ve mezardan uzanan bir el, Bombru ve Kara 39'nun diğer tarafındaki balığı yakaladı. Balığı açgözlülükle yediler. Sonra, yaşlı Kim mezardan sürünerek çıkan bir zombi gördü. Hualam da bir zombi gördü. Aceleyle yaşlı ağaca koştu, kurban otunu yaktı ve ağacın deliğine tıkıştırdı. Anında yoğun bir duman yükseldi. Hualam yaşlı ağacın arkasına saklandı ve zombi yol boyunca onu takip etti. AIU balıkları toplanıp yendi. Mutlu bir şekilde yerken, miğferinin önüne yerleştirildiğini gördü. Ve Kot, doydun mu? Orada kimse var mı? Ve Kot, dağım çok gürültülü mü?
Bu senin yaşlı adamın dağı mı? Evet, doğru. Bu benim dağım. Yani lanet olası yaşlı ağaç adammış. Ama neden silah, top ve kılıç seslerini duyamıyorum? Bu savaş değil mi? Ve Kot. Bitti, değil mi? Savaşımız henüz bitmedi. Burada ne yapıyorsun? O tilki beni Deytu Tapınağı'ndan Nanzan Tapınağı'na bırakmadı, buraya getirdi. Juzenze ve Kara 39, nin soyundan gelenlerin emri olmalı, değil mi? Yoksa Sigan mı? Olman gereken yer burası değil. Yaşlı Kim ve Yegan bu tarafta mezarı kazmak için ellerinden geleni yaptılar. Zaman daralıyordu. Demir çiviyi hemen bulmaları gerekiyordu ama hiçbir şey bulamadılar. Yegan çaresizce pes etti çünkü burada neredeyse hiç çivi yoktu. Yaşlı Kim? İnan çünkü sahte tilki ve Kara 39, nin buraya bir çivi çaktığından emin Hualam, yaşlı Kim için zamanı uzatmaya devam ediyor. Sen ne zamandan beri buradasın? LNHI ve Kara 39, yi koru, ben senin korkunum. Burası benim toprağım, sana tekrar soruyorum, nereden geldin? Benim için hatırla, Sekigahara düşman beni başımdan aldı ama ben vücudun Jiangbok ve Kara 39, onu kazandım, ben savaş tanrısıyım. Ölümsüz efendim, lütfen deniz fenerini koru. Lütfen onu serbest bırak. Zombi Hualam ve Kara 39, öldürmek üzereyken kontrol ettiğiniz insan, efendisi yaşlı kadını kurtarmaya gelir. Efendisinin koruması altındaki Hualam aceleyle yaşlı Kim ve diğerleriyle buluşmaya gider. Ardından zombi iki kişinin başlarının üzerinden uçan bir ateş topuna dönüşür. Yun yaşlı Kim ve Kara 39, in tehlikede olduğunu fark eder. Yaşlı Kim hala kazmaya çalışırken yaşlı tilkinin gömdüğü demir çiviyi bulmaya çalışır. Yaşlı Kim zombi tarafından bir halüsinasyona sokulmuştur. Yun, ateş topunun çukura düşüşünü izlemekten başka bir şey yapamadı. Zombi, yaşlı Kim ve Kara 39, iyi hemen öldürmedi. Onu emrine amade olmaya davet etti. Ve Kout, benim emrime amade olmak ister misin? Ve Kout, değilsen, karaciğerini bana teklif et. Vücuduna yazdığın yazıtları 500 yıldır ezberledim. Aslında bu zombi kurgusal bir sentez. Miğfer'in sahibi ölüm adam, savaş tanrısı olduğunu iddia eden ise Toyotomi Hose ve Kara 39, nin evlatlık oğlu ve savaşta başı kesilen kişi. Sekigahara tablosu Isit Mitsunari Isit Mitsunari, elmas sutralarını gerçekten ezbere biliyordu ve iyi arkadaşı Rahip Angoku Jake ve Kara 39'dir. Lütfen bu lezzetli ciğerlerin tadını çıkarın. IANGEUN bu ciğer kancası sahnesini gördü ve hemen korktu. Hualin hemen kötü ruhları kovabilen at kanını düşündü. Yaşlı Kim kan gölünde yatarken Miğfer'in at kanıyla eridiğini gördü. Ancak o zaman yaşlı Kim anladı. Demir çivileri neden bulamadıklarının farkına vardı. Hualin ve Yegan, yaşlı Kim ve Kara 39, iyi hemen alıp kaçmak istediler. Tam o sırada zombi belirdi. İki kişinin arkasından bir el, iki kişinin boynunu kavrayarak havaya kaldırdı. İki kişi ne kadar çabalarsa çabalasın, kaçamadılar. Tam o sırada, zombi ve Kara 39, nin sahte sanık tarafından lanetlendiği sahneyi gördüler. Yaşlı Kim, yere baktı ve Yin ve Yang 5 element tekniğini düşündü. Bu mezar, 4 diyar ve Kara 39, I oluşturan metal, tahta, su ve ateş elementleri üzerine uygulanan standart 5 element tekniğini açıkça içeriyordu. 5 element ilkesine göre, yaşlı Kim hemen yanındaki tahta parçasını kaptı. Zombiye doğrudan saplanan bıçak, Hualan ve iki zombiyi kurtardı. Zombi, yaşlı Kim ve Kara 39, in başını acı içinde yakaladı ve onu ezmeye hazırlandı. IANG Gan, ulusal kuş ve Kara 39, U tutup zombinin vücuduna vurdu ama herhangi bir yaralanmaya sebep olmadı. Zombi o anda yanan demir gibiydi ve onu oyabilecek tek şey suya batırılmış tahtaydı. Yaşlı Kim, tahtaya kan sürdü ve tahtayı kullanarak zombiyi ikiye böldü. Diğer tarafta ağız dolusu siyah kan tükürdü. Yaşlı Kim de siyah kan kustu ve son tahta çubuğa kan sürdü.
Bıçağın güçlü bir darbesi zombiyi ikiye böldü. Bunun ardından yaşlı Kim tüm gücünü kaybedip yere düştü. Zombinin bedeni tamamen gökyüzüne ve toprağa karıştı. Ceset de zombinin kontrolünden kurtuldu ve özgürlüğüne kavuştu. Yaşlı Kim acil tedavi için hastaneye kaldırıldı. Neyse ki hepsi iyi işler yaptı ve kendilerine erdem biriktirdiler. Yaşlı Kim ölmedi ve zombi de iyileşti. Son birkaç gün içinde meydana gelen cinayet vakalarının, polis tarafından dağlardaki vahşi ayılar tarafından işlendiği belirlendi. Bu nedenle,
medyanın bu vahşi ayıyı büyük ölçüde ifşa etmesi sonunda tüm sorumluluğu üstlendi. Vahşi ayı polis tarafından idama mahkum edilecek mi? Hemen en çok arananlar listesinde zirveye tırmandı ve internet kullanıcıları arasında hararetli bir tartışma konusu oldu. Bir filmin değeri itibarında, bir film eleştirisinin değeri ise duygularında yatar. Bugünkü yazımız burada sona eriyor.